Selam arkadaşlar, Ritüel kanalındasınız. Bugün Eskişehir Devrim Müzesi'ni geziyoruz. Burası benim için biraz duygusal bir yer. Neden? Çünkü aynı zamanda kendi çalıştığım kurumun müzesini geziyoruz şu an hep birlikte. Şimdi hiç vakit kaybetmeden müzemize yaklaştık. Size şöyle gittiğimiz yolu da bir çekeyim. Hadi başlayalım. Arkadaşlar müzenin girişi bakar mısınız? Şöyle bir yoldan geçiyor. Ve müzenin girişi burası. Şurası kapı arkadaşlar. Ne kadar pis olduğunu görüyor musunuz? Hayret bir şey ya. Yani artık belediye mi artık bunu kontrol ediyor? Kim bakıyor bilmiyorum ama bunu çözmeleri lazım. TÜRASAŞ Devrim Arabaları Müzesi. Gezelim. Şöyle kenarlar çok güzel.
Tamam, treni göstereyim ben sana, gel.
İstediğiniz gibi gelip burada her şeye bakabilirsiniz. Şurada bir tarihi çan var. Tarihi çanı görelim. bin dokuz yüzlü yıllarda şirketimizde bir dönem personelin toplanması için kullanılan çan. Bu TÜRASAŞ işçilerinin toplanması için kullanılan çanmış. İçi de bu şekilde. Şu an çalınması yasaktı. Biz aslında daha önce çalmıştık bunu. Ee, yani daha önce çalabiliyorduk diyeyim. Hatta ip mi ne vardı öyle hatırlıyorum ama büyük ihtimal artık ziyaretçi sayısı çok arttığı için bunu kaldırmışlar burada. Çok da büyük bir müze değil zaten arkadaşlar. Küçük bir yer. Atatürk'ün yurt gezilerinde kullandığı vagon, beyaz tren diyor. Şu görmüş olduğunuz. Bu da odaların yapısını arkadaşlar anlatıyor. Şurada da onunla ilgili bir yazı var. Bu sadece arkadaşlar dış paneli. Üzerinde de güzel bir Atatürk resmi e, trenden bakarken. Ve burada Türkiye Cumhuriyeti Demiryolları haritası var arkadaşlar. Yani bunu çok detaylı çekmeme gerek yok. Biliyorsunuz zaten hızlı tren hattı olan yerler en başta İstanbul Eskişehir arasındaydı. Daha sonra Ankara Eskişehir İstanbul arasındaydı. Şimdi buradan Sivas'a kadar hızlı tren, yüksek hızlı trenden söz ediyorum, var. Ve Tülomsaş buranın eski adı, şimdiki adıyla TÜRASAŞ Eskişehir'de var. Aynı zamanda bir şubesi de Sakarya'da ve Sivas'ta var. Bu yüzden e, bu üç şehirde yüksek hızlı tren hattının olması normal. Tabii artık Antalya ve İzmir tarafına da yüksek hızlı trenlerin açılması gerekiyor. Behiç Erkin önemli bir isimdir. Demiryolların babasıdır. Eskişehir'in ebedi misafiri diye geçer. İleride de kendisinin kabri bulunmakta arkadaşlar. Şöyle kendisi hakkında bir yazıyı da bırakayım. Videoyu durdurup burada okuyabilirsiniz. T C D D K yirmi iki sıfır bir kodlu lokomotif şu an görüyorsunuz. Boyalar falan biraz eskimiş durumda. Biraz e, eskiyor bunlar, normal. Yani bu şekilde olması. Önünde bakın. Ön tarafın açıldığı bir yer var. Buharlı bir lokomotif arkadaşlar bu. Alman Henschel diye geçiyor. otuz dört nokta dokuz ton bu lokomotifin darası ve elli kilometre hıza kadar çıkabildiğini görüyoruz. Belki yokuş aşağıda biraz daha artabilir hızı ama sonuç olarak kendisinin elli kilometreye kadar çıktığını görüyoruz. Şöyle merdivenler yapmışlar. Çıkalım.
Bakın burada bir manometre takılı ve iç kısmın bu şekilde olduğunu görüyoruz. Biraz daha ba- temiz bakılabilir. Yani şuraların en azından bir tozu alınabilir, bilemedim. Evet, yani bir, bir tozu alınabilir. Bu, bu konuda bir eleştirim olsun buraya. Çünkü evet, yani eski makineler, yani bir daha kullanılmayacak. Bunun çok net farkında. Çok eski teknolojiler ama en azından yani değil mi? Buralara bir bakım olması gerektiğini düşünüyorum. Devam edelim. Burası gerçi ücretsiz bir müze ama yine de bunların halledilebileceğini düşünüyorum. Uzun zamandır bakım görmemiş gibi. K L kırk altı sıfır sıfır dört kodlu Mehmetçik lokomotifini görüyoruz. Ankara Gençlik Parkı için halkın demiryolu sevgisini arttıracak bir proje aranmaktaymış. O zaman dönemin başbakanı Adnan Menderes döneminde her şeyle Eskişehir Cer Atölyesi'nde Mehmetçik ve Efe isimli iki küçük buhar lokomotif üretilmiş. Bunlar onlar arkadaşlar. Yan taraftan da bir çekimini yapalım. Ve tabii ki güzeller güzeli devrim arabasını orada görüyoruz. Oraya geleceğiz. Önce şuna bakalım. Bu aracın daha önce içerisine girdim. Bu aracın daha önce bakımlarını yaptık. Ben bu aracın akü bakımlarını yapmıştım. Dediğim gibi bu kurumda çalıştığım için biz bu aracın akülerini onardığımız sırada kaporta işleriyle de uğraşan abilerimizle görüştük, konuştuk. Bu araç hakkında detaylı bilgi aldık. Şöyle içini çekeyim size arkadaşlar. Benim de daha önce çekmiş olduğum resimleri burada paylaşırım bu arada. yirmi dokuz Ekim'de biliyorsunuz TOGG açılışı var. Onun açılışına devrimi gönderiyoruz. Şu an çok heyecanlıyız. Şimdi yüklenecek buradan araca. Gerçekten mükemmel ya. İç kaplamalara bakar mısınız? İçi çok güzel bir döşemeye sahip. Hala dönemin ruhunu şık bir şekilde koruyor. Birçok yerinde çok detaylı bir şekilde o kendine has özellikleri görebiliyoruz. Önünde de tabii ki T C D D logosunu, eski T C D D logosunu görebilirsiniz. Bundan iki adet üretildi. Bir de siyahı vardı arkadaşlar. Ama maalesef başına talihsiz olaylar geldi. Bunları hani uzun uzun anlatmak isterdim ama altı ufak bir yazıyla bunlar hakkında bir bilgilendirme yapayım. yüz yirmi dokuz gün kaldı, seksen beş gün kaldı, altmış gün kaldı. Ne bu arkadaşlar biliyor musunuz? Bu aracın hızlı bir şekilde yetiştirilmesi için edilen mücadele. Siyahı da burada. Devrim Otomobilleri filmi var arkadaşlar. Onu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Çok duygulandığım bir filmdir. Özellikle kendi çalıştığım fabrikada bu şekilde bir geçmişin olması, yaşanması bana bu kuruma geldiğim her gün daha farklı hissettiriyor. O yüzden bizim için çok kıymetli bir kurum burası. Sahip çıkmaya çalıştığımız bir kurum. Elimizden ne geliyorsa yapmaya çalıştığımız bir yer. Şimdi burada D yirmi dört bin tipi lokomotif var, makinist kabini. yirmi dört binlikler devlet demiryollarının hala kullandığı demiryolu lokomotifleri. Bunlara Koko da deniyor. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Tülomsaş'ta üretilen ilk elektrikli lokomotifler bunlar. Buharlı lokomotif teknolojisinin ardından geldiler. Ben de şöyle bir geçiş yapayım içeri.
Oğlum ben bunun gerçeğini bindiririm seni babam gel.
Hoppacık. Şöyle girdiğimizde burada da bir oturma kabini görüyoruz. Buradaki birçok butonu bu arada arkadaşlar deneyebilirsiniz. Şunlar çalışmıyordur büyük ihtimalle ama şunların hepsinin döndürülebilir olduğunu biliyoruz. Ama zaten olay şu ki fonksiyonları yok. Yani fonksiyonları olmadığı için sadece bu şekilde bakabiliyoruz. Bazıları da bozulmuş durumda zaten. İç panel şu şekilde. Ben yani çok sayıda lokomotife bindiğim için artık benim için sıradan bir süreç oluyor bu. Camları şu şekilde açılır kapanır camları var. Dikiz aynaları var. Buradan trenin, lokomotifin arkasını gördükleri. Şurada perdeleri var. İndirilip kaldırılabilir. Şurada da ipleri var. Uçak değil bu, tren. Cam silecekleri var ve önden gittikleri bir alan var. Döndürebilirsin onları. Çocuklar için burası şu anlamda çok iyi. Evet. Çınar düşmesin üstüne, gel. Eliniz acır, yavaş yapın. Tamam. Burada bir de Türkiye Raylı Sistemler Anonim Şirketi'nin üstten bir görüntüsünü göreceksiniz. İçeride farklı fabrikalar var burada. Tabii çok büyük bir fabrika. Dev gibi bir fabrika arkadaşlar. Çok büyük bir araziye sahip. O yüzden anlatmakla bitirilebilecek bir yer değil burası. Şu şekilde küçük ölçeğini görüyorsunuz.
Küçük evler.
Evet. Arkadaşlar şöyle bir kafesi var buranın. Şimdi burada bir şeyler içiyoruz, durduk. Satılık bayağı bir şeyler var, bulabilirsiniz. üç maden suyu, bir vişneli meyve suyu aldık ve yüz T L para verdik. Fiyatlar şu şekilde, çok da pahalı değil bence. Yani burada biraz dinlenebilirsiniz. Böyle sakin bir ortamı var.
Dedem de demir yollarına emekli ya benim tüm aile.
Deden demir yollarından mı emekli?
Evet, tüm aile.
Baban da demir yollarından emekli.
Evet, tüm ailemiz ve annemin tüm sülalesi de demir yollarından emekli.
Ve böyle giderse kocası da demir yollarından emekli olacak.
Dedemin olayını biliyor musun? Dedem polismiş. İçmiş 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 alkol.
Ne anlatıyorsun sen videolarda? Geç geç, bekliyorum. Ya bu çocuk ne olacak böyle ya? Çok güzel, şöyle de bir şey yapmışlar. Burada şöyle küçük bir maket bizi karşılıyor. Burada da haberleri görüyoruz.
Kalıp yapacak zamanları yokmuş adamların. Basacak presleri yokmuş.
Nereden aldın bunu? Buradan mı aldın? Ya bir de aldı kafasını.
Yo, takabilir onu. Onu kafasına takabilir.
Burada niye kamera yok peki?
Otur anneciğim.
Bu eski dönemin şapkaları. Şöyle.
Bu da yirmi dört binlik kumanda masası. Yollardadır hala. Şöyle camları var. Şurada da küçük maketini görüyorsunuz arkadaşlar. Şu itfaiyeci başlığı çok ilginç. Bak o çok otantik parça. Yani.
Aşkım dolaba bak. Enes şunun ne olduğunu biliyor musun?
Bir saniye bakacağım hayatım.
Götürüyor ama.
Bugün bir tane patlatacağım, birazdan az kaldı. Duydun mu beni Çınar? Ama üstüme yapıştırırım sana.
Alacağım babacığım seni.
Ben de patlatacağım. Neye bakacağım?
Geçen arabada büyük Tugay bağırma bana.
Arkadaşlar içeride çekim e, yasak olduğu için sadece size içerideki mekanın nasıl bir yer olduğunu gösterdim. Öyle detaylı çekim yapmadım. Tek tek her şeyi çekmedim. Tabi oraya gidip tek tek yazıları okuyup gün gün neler olduğuna şahit olmanız çok başka bir durum. Ya ben personel olduğum için müzeye ücretsiz girdim ama müze paralı. Ne kadar içerisi elli veya yüz lira falandı. Çok pahalı bir müze değil yani. Ve gelip görülmesi gereken bir müze arkadaşlar burası. Bence Eskişehir yolunuz düşerse kesinlikle gelmenizi tavsiye ediyorum. Bu tarz müze videoları kanalımda daha fazla var. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.